MindCast Academy'nin hazırlamış olduğu podcast serisinin üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugün e, hepimizin sık sık duyduğu o gülmek en iyi ilaçtır sözü var ya, işte onun bilimsel tarafına biraz yakından bakacağız. Özellikle de kahkahanın hani o stres anında fırlayan kortizol hormonu üzerindeki etkisine odaklanıyoruz. Elimizde de sağlam bir kaynak var. PLOS One'da yayınlanmış, sekiz farklı çalışmayı derleyen büyük bir analiz. Kramer ve Leitao'nun iki bin yirmi üç tarihli makalesi. Amacımız ne? Bu araştırmanın sizin için en can alıcı noktalarını damıtmak, kahkaha stresi azaltmada gerçekten işe yarıyor mu, yaramıyor mu? Bunu anlamanıza yardımcı olmak istiyoruz. Hazırsanız hadi bu konuya biraz daha e, derinlemesine girelim. Şimdi, bu bahsettiğimiz büyük analiz toplamda üç yüz on beş yetişkin katılımcıyla yapılmış sekiz ayrı araştırmanın verilerini bir araya getiriyor. Çalışmalarda farklı yöntemler kullanılmış. Kimine komik videolar izletmişler, kimine de işte eğitimli terapistler eşliğinde kahkaha seansları düzenlemişler ve işin hakikaten ilginçleştiği yer de tam burası. Sonuçlar şunu gösteriyor: kahkaha içeren bu müdahaleler kontrol gruplarına kıyasla, yani normal aktivite yapan ya da komik olmayan şeylerle uğraşanlara göre kortizol seviyelerinde ortalama yüzde otuz iki gibi ciddi bir düşüş sağlıyor.
Evet, yüzde otuz iki. Bu oran neden bu kadar önemli? Belki onu biraz açmak lazım. Kortizol dediğimiz şey, vücudumuzun strese verdiği e, birincil yanıt hormonu. Beynimizde H P A ekseni diye bir sistem var, onun tarafından yönetiliyor. Eğer bu hormon sürekli yüksek kalırsa, yani kronikleşirse, hem fiziksel hem de zihinsel sağlığımız için pek çok soruna kapı aralayabiliyor. Dolayısıyla kahkahanın kortizolü yüzde otuz iki gibi bir oranda azaltması, e, stres tepkimizi fizyolojik düzeyde, yani hormon seviyesinde bile tamponlayabildiğine dair çok güçlü bir işaret aslında. Burada etkileyici olan bir diğer nokta da şu, bu etki farklı kahkaha yöntemleriyle, yani ister sadece oturun komik bir film izleyin, ister özel bir kahkaha terapisine katılın ve farklı ölçüm yöntemleriyle, yani kan ya da tükürük testi fark etmeksizin tutarlı bir şekilde bulunmuş.
Kahkaha seansı bile kortizolü düşürebiliyor. Hem de bu seansların süresi dokuz dakika gibi kısa bir süreden başlayıp hani bir saate kadar çıkabiliyor. Ama tek seansın etkisi bile yaklaşık yüzde otuz yedilik bir düşüş. Yani bir düşünün, sadece kısa bir süre içten bir şekilde gülmek bile vücudumuzun o stres kimyasını bu kadar belirgin şekilde değiştirebiliyor.
Bu bana şeyi hatırlattı. O ünlü Norman Cousins vakasını. bin dokuz yüz yetmişlerde ankilozan spondilit diye çok ağırlı bir hastalığı vardı ve kendi kendine komik filmler izleyerek, yani bir nevi kahkaha terapisi uygulayarak ağrılarının azaldığını, hatta ağrısız uyuyabildiğini falan anlatmıştı. Çok ilginç bir hikaye.
Kesinlikle. Çok bilinen bir örnektir o. Ve bu analizde de sadece en güvenilir kabul edilen yöntemlerle yapılan çalışmalara, yani randomize kontrollü çalışmalara bakıldığında bile benzer bir sonuç bulunmuş. Yine o yüzde otuz yedi civarında bir azalma görülmüş. Bu da tabii bulguların gücünü artırıyor. Elbette her bilimsel çalışmada olduğu gibi burada da bazı e, kafa karıştırıcı noktalar, sınırlılıklar olabilir. Mesela çalışmalar arasında yöntem farklılıkları var. Buna bilimsel dilde heterojenite diyoruz. Bir de insanları kahkaha konusunda körleştirmek, yani onlara şimdi gülmeyin demek pek mümkün olmadığı için bu da potansiyel bir yanlılık riski taşıyor olabilir. Ama tüm bunlara rağmen sonuçların bu kadar e, istikrarlı çıkması, kahkahanın kortizol düşürücü etkisinin göz ardı edilemeyecek kadar gerçek olduğunu düşündürüyor. Bu da tabii şu soruyu akla getiriyor. İyi de bu etki ne kadar sürüyor? Ve daha önemlisi bunu günlük hayatta veya belki de klinik uygulamalarda nasıl kullanabiliriz?
Araştırmacılar da sadece kortizol düşüşüyle kalmamışlar, başka potansiyel faydalara da değinmişler. Mesela daha önceki bazı çalışmalar var, kahkahanın kalp damar sağlığına iyi gelebileceğini, işte damar esnekliğini arttırabileceğini falan öne süren iyimserlikle bir bağlantısı kuruluyor. Hatta e, enerji harcamasını bile arttırıyormuş. Küçük bir detay ama yine de ilginç, on beş dakikalık bir kahkaha yaklaşık kırk kalori yaktırabiliyor deniyor. Hatta işi şuraya bağlayanlar bile var. Stres hormonlarının saç dökülmesiyle ilişkisi biliniyor ya. E, kortizoldeki düşüşün dolaylı yoldan saç sağlığına bile iyi gelebileceği düşünülüyor. Yani bayağı geniş bir etki alanı olabilir. Peki bütün bunların anlamı ne? Sizin için, bizim için ne ifade ediyor bu?
Bence bu bulgular hem ruh sağlığı alanında çalışan profesyoneller için hem de aslında hepimiz için, yani genel halk için çok önemli mesajlar içeriyor. Kahkaha bir kere çok kolay erişilebilir bir şey, maliyeti yok, bildiğimiz kadarıyla ciddi bir yan etkisi yok, stres yönetimi için kullandığımız diğer yöntemlerin yanında e, potansiyeli yüksek, tamamlayıcı bir araç olarak düşünülebilir pekala. Daha büyük resme baktığımızda, yani günümüz dünyasında kronik stresin yol açtığı onca sorunu düşününce obezite, depresyon, kronik ağrılar ve daha nicesi, işte bu tabloda kahkaha gibi basit, keyifli bir eylemin vücudumuzun biyolojik stres yanıtını hem de ölçülebilir bir şekilde olumlu etkilemesi gerçekten dikkate değer. Bu bize genel sağlığımızı ve iyi oluş halimizi desteklemek için elimizin altında bulunan basit ama güçlü bir strateji sunuyor aslında.
Belki üzerine düşünmemiz gereken son bir nokta daha var. Bu araştırma ve benzerleri genellikle spontane, yani içten gelen e, gerçek kahkahanın önemini vurguluyor. Ve hepimiz deneyimlemişizdir. Kahkaha bulaşıcıdır, sosyal bir boyutu vardır. Öyleyse belki de kendimize şu soruyu sormalıyız. Sadece pasif olarak bir şeyler izleyip gülmek yerine, acaba günlük hayatımızda, sosyal çevremizde, ilişkilerimizde daha fazla doğal kahkaha fırsatı, daha fazla kahkaha anı yaratmak için bilinçli olarak neler yapabiliriz? Ne dersiniz?
Harika bir nokta. Özetlemek gerekirse, evet, bilimsel kanıtlar o eski bilgeliği, yani gülmek en iyi ilaçtır sözünü en azından stres hormonu kortizolü düşürme konusunda e, destekliyor gibi görünüyor. Bu değerli bilgileri bizimle ve dinleyicilerimizle paylaştığınız için çok teşekkürler ve tabii MindCast Academy'nin YouTube ve Spotify kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.